Otursana. Bana başka yol bırakmadı Hünkar Hanım.
Biliyorum kızım.
Senin kaderin benim derken bunların olacağını tahmin eder miydiniz hiç?
Etmezdim.
Şimdi elinizde olsa siz de beni çekip vururdunuz değil mi?
Züleyha,
Bana başka yol bırakmadı Hünkar Hanım. Benim canım çok yaktı, çok biliyorsunuz. Ama oğlunuz tabii canınızın bir parçası biliyorum. Yüreğiniz yandı. Biliyorum. Anneyim ben de çünkü. O ne yapsa affedeceksiniz. Ama ben sizin canınızı yakmak istemedim. Bir annenin yüreğini yakmak istemedim, yemin ederim. Üstelik ben böyle evlat hasreti çekerken... Ama bana başka yol bırakmadı. Bir annenin canını yaktığım için affedin, özür dilerim.
sen de beni affet. Senin canın yanarken engel olamadığım için affet. Kerelerce çocuğunu senden aldığımız için affet. Seni çok üzdük. Sana çok eziyet yaptık biliyorum Züleyha. Hele Demir'in bu son yaptığı çok ağır. Ama yemin ederim engel olamadım. Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Beni affet. Kimsesiz bırakmayacağım seni burada, merak etme.
Ben sana inanıyorum. Her zaman yanında olacağım. Hayati Bey davanla ilgileniyor. En kısa zamanda seni buradan çıkaracak. Söz veriyorum.
Her şeyi göze aldım ben. Cezam neyse çekmeye razıyım.
Çekmeyeceksin. Buradan çıkacaksın. Çocuklarına kavuşacaksın. Söz veriyorum.
Niye bana bu iyiliği yapıyorsunuz ki? Oğlunu vurdum ben senin.
Ben sana yatak, yorgan falan yollamıştım. Verdiler mi? Başka bir ihtiyacın var mı? Varsa söyle.
Var.
Söyle.
Çocuklarımı istiyorum. Çocuklarımı getirin bana ne olur.
Sana söz veriyorum. Her şey yoluna girecek. Çocuklarına kavuşacaksın. Söz veriyorum.